Kurtuldu. Cehennemden kurtuldu demektir. Ama Allah muhafaza sol kitap elimize geldiğinde yol gözüktü. Cehennem yolu gözüktü değerli kardeşlerim. Rabbim o gün kitabını sağ taraftan alanlardan eylesin. Cehennem narından bizleri muhafaza eylesin. Evet, İkra kitabeke kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Kitabını oku. Bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter denilecektir değerli kardeşlerim. Bu amel defterlerinde her şey yazılmıştır. Hiçbir şey eksik bırakılmamıştır. Allah Teala şöyle buyurur. O gün herkesin amel defteri ortaya konmuştur. Ey Muhammed, suçluların amel defterlerinden korktuklarını görürsün. Eyvah, bu nasıl deftermiş ki? Büyük küçük hiçbir şey bırakmadan hepsini saymış dökmüş derler. Onlar bu defterlerde bütün yaptıklarını hazır bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye haksızlık etmez. Evet işte o gün herkes sorgulanacaktır değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de bu hususta şöyle buyurulur. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Elbette kendilerine peygamber gönderilen kimseleri de, gönderilen peygamberleri de sorguya çekeceğiz. Evet. Peygamber kendilerine gönderilenlere, elçilere ne cevap verdiniz? Peygamberlere de size ne cevap verildi diye muhakkak sorulacaktır değerli kardeşlerim. Evet. O gün yani şu an bile 7 küsür milyar insan yaşıyor yeryüzünde. Hazreti Adem'den itibaren saymaya kalkışsak milyarlar kat be kattır değil mi? Yaşayan insanlar. Peki Hazreti Adem'den son insana kadar gelmiş geçmiş bütün insanlar mahşer alanında toplanacaklar. Milyarlarca insan, belki trilyonu bulacak, trilyonu belki geçer. Bilemiyoruz. Evet, bu kadar insan hesabı nasıl görülür? Mahkeme-i Kübra vardır değerli kardeşlerim. Adı üstünde Mahkeme-i Kübra. Kübra demek büyük, en büyük, en büyük mahkeme. O gün kimse sıra beklemeyecek. Allah Teala herkesin hesabını bir anda yapacak. Aynı anda. Ama her insan sanki Allah benim hesabımı özel yapıyormuş gibi hissine kapılacak. Etrafında kimse olmayacak. Hiç kimse. O Rabbi ile baş başa.
Tek o. Şahit yok, kimse yok yanında. Gerekmez. Herkes şahitlerini beraberinde götürecek. Ne bu şahitler? Gözlerimiz, kulaklarımız, ellerimiz, burnumuz, ağzımız, derilerimiz, bütün azalarımız bize şahitlik edecekler. Doğrudan başka bir şey söylemeyecek bu şahitler. Yalan şahitçiler değil bunlar. Bunlar Allah'ın yaratmış olduğu uzuvlardır. Sürekli bizimle beraberdir. Biz şu an dünyada bunları yönetiyoruz. Gözümüzü, kulağımızı, elimizi, ayağımızı, değil mi? Ama orada yönetecek olan Allah olacak. Allah onları konuşturacak. Konuşun denilecek. Gözümüz, kulağımız, derilerimiz konuşacak. Ağızlar mühürlenecek. Biz bir şey söyleyemeyeceğiz. Lehimize veya aleyhimize konuşacaklar. Evet, bu kulum beni ayak konuşacak, bu kulum beni güzel yerlere götürdü. Lehinde ne güzel. Ama aleyhinde olursa bu kulum beni başka yere götürdü. Kötü kötü yerlere, senin yasak ettiğin, men ettiğin yerlere götürdü diyecekse o zaman aleyhine konuştu. Ve o zaman içinde diyecek ki ne? Diyeceksin sen benim aleyhime nasıl konuşuyorsun? Niçin böyle konuşuyorsun? Bu uzvu diyecek ki ben konuşmuyorum. Allah beni konuşturuyor. Burada ben yalan söyleyemem. Neyse odur. Evet. يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ وَاَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Bugün onların dilleri, elleri ve ayakları işledikleri şeyler hakkında kendilerine şahitlik ederler buyuruyor Allah Teala Nur suresi 24. ayet-i kerimede. Yine Fussilet suresi 20 ve 21. ayet-i kerimesinde Allah Teala şöyle buyurur. Nihayet oraya vardıkları zaman kulakları, gözleri ve elleri yaptıkları şeyler hakkında onların aleyhinde şahitlik ederler. Onlar derilerine niçin aleyhimize şahitlik ettiniz derler. Derileri de bizi her şeyi konuşturan Allah konuşturdu. Sizi ilk defa yaratan O'dur ve siz yine O'na döndürülüyorsunuz denilecek ve cevap olarak nefse hitap edilecek. Enes İbni Malik radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimizin yanındaydık. Peygamber Efendimiz tebessüm etti, güldü. Sonra da niye güldüm biliyor musunuz? Dedi. Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Kulun Rabbisi ile konuşmasına gülüyor. Kul Allah'ın huzurunda hesap verirken, ey Rabbi, siz beni haksızlık yapmaktan men ettiniz mi? Diyecek. Allah Teala evet men ettim buyuracak. Kul ama ben kendime benim tarafımdan bir şahit getirilmesinden başka bir şeye, başkasının şahitliğine razı değilim diyecek. Bunun üzerine Allah Teala bugün sana tek şahit olarak nefsin, çok şahit olarak da değerli yazıcı melekler yeter buyuracak ve ağız mühürlenecektir. Peşinden organlarına konuş denilecektir. O da organlarına uzak olun, ben ancak sizin için mücadele ediyorum diyecektir. Korkuya kapılacak. Konuşmayın diyecek. Ama Allah Teala konuşturacak. Organları konuşturacak. Senin lehine veya aleyhine. İnşallah, inşallah lehimize olan konuşmalar olur değerli kardeşlerim onlar. Rabbim o günün dehşetinden bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müflis kimdir bilir misiniz? Buyurdu. Orada bulunanlar, bize göre müflis, parası, pulu ve malı olmayan, bunları kaybetmiş olan kimsedir. Yani iflas etmiş kişidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gerçekte benim ümmetimden müflis, kıyamet gününde namaz, oruç ve zekatla gelecek olan kimsedir. Yani namazını kılmış, orucunu tutmuş, zekatını vermiş olan kimsedir. Ama şuna sövmüş, bunun kanını dökmüş, diğerini de dövmüş. Yani bu günahlarla, bu kul hakkı günahlarla beraber diğer günahlarla beraber gelmiş. Bundan dolayı onun iyiliklerinden adı geçenlerin her birine verilir. Üzerinde olan hakları ödenmeden iyilikleri tükendi, bitti. O zaman iflas etti. O zaman iflas etti. Hak sahiplerinin günahları O kimse getirir bu sefer. Sonra o kimse cehenneme gider buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, işte ümmetin müftüsü budur değerli kardeşlerim. Kul hakkından uzak duralım. Başkasının hak hukukuna girmekten uzak duralım. Bunlar tehlikeli günahlardır. Çünkü Allah Teala ona işlenilen günah affeder ama kula işlenilen günahı kula bırakıyor. O dilerse affeder, dilemezse affetmez. Evet, onunla helalleşmek lazım. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, hesap gününü unutmayalım. Hesap gününe gitmezden evvel kendi muhasebemizi yapalım. Ben bugüne kadar ne yaptım, Allah için ne yaptım, kendim için ne yaptım, nefsim için ne yaptım diye sorgulamak lazım kendimizi değerli kardeşlerim. Yarınımız nasıl olacağı belli değildir. Geçen cuma burada olup da bu cuma olmayan daha nice kardeşlerimiz var değerli kardeşlerim. Bir dahaki cumaya da burada olmayabiliriz. Ölüm ne zaman geleceği belli değildir. Herkesin bir eceli vardır, bir ölüm zamanı vardır. O an geldiği zaman ne bir an ileri ne bir an geri kalır. Geldiği an bitecek. Herkes 100 yıl yaşayacak diye bir şey yoktur. Var mı içimizde 100 yıl, 100 yaşında olan? Ben göremiyorum. Varsa parmak kaldırsın. Yoktur. Bak yoktur. 90 belki vardır. Ömür kısa değerli kardeşlerim. 100 yaşına basmış birisine gidin sorun. Nasıl geçti bu dünya? Hiçbir şey anlamadım diyecek sana. Bir anlıkmış gibi. 50 yaşında bir sürü aramızda insanlar var. Nasıl geçti 50 yıl? Nasıl geçti? Ben 40 yaşındayım. Nasıl geçti? Vallahi anlamadım. Evet, hesap günü gelecektir. Rabbim o hesap günü gelmezden önce kendi kendimizi muhasebe edebilmeyi ve Allah'ın emir ve yasaklarına uyabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin değerli kardeşlerim. Bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref olan kullarından eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, ezan-ı şerif de okunuyor. Bir duyurumuz vardır. Evet, hepimizin malumu, çoğumuzun malumu. Biz sürekli hemen hemen bir iki ayda bir bu konuyu size aksettiriyoruz. Kartalımızda güzel bir Kur'an kursumuz var. Hacı Talip İdris Kahraman Kur'an Kursu. Büyük bir Kur'an kursu. İçerisinde onlarca talebe var ve bu talebelerin bu hafızlık eğitimi gören, Kur'an eğitimi gören, fıkıh eğitimi gören, dini ilimler eğitimi gören bu yavrularımıza bir destek olması için biz değerli cemaatimizden yardım talebi vardır. Allah Teala daha önce yapmış olduğunuz ve şu an yapacağınız yardımlarınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref olan kullarından eylesin inşallah.
Dünya hayatımızı en güzel şekilde geçirebilmeye bizlere vesile eylesin inşallah Allah-u Teala. Ve çenelerimiz kapanmazdan evvel, söyleyen dillerimiz susmazdan evvel kelime-i şehadeti ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek cana kapanmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için El-Fatiha.